Merhabalar hanımlar, Gül'ün El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bu tülbentimde daha önceden birkaç defa daha model anlatımı yapmıştım. Bugün yine bu tülbentimin üzerinde sizlere modelimi anlatacağım. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. İplerimin renk numaraları Altın Başak 8 numara yeşil rengim. Altın Başak, pardon, bu çizmeli. Evet, bunu yazmamışım. Normalde yazıyorum. 668 numara kırmızı rengim. Altın Başak 78 numara mor rengim. Bu ipimin renk numarası olmadığı için veremiyorum. Tığımı 21 numara kullanıyorum. Hemen modelimin yapımına başlayacağım. Evet hanımlar, ben birazcık modelime başladım gördüğünüz gibi. Çimen kısmı bu şekilde. Buraya da çiçeğimi yapacağım. Aslında bu model iğne oyasından tığa geçme bir modelde. Ben bozmak istemedim. Aynı şekilde devam ettim. Sizler isterseniz buradaki çimen kısmını farklı yapabilirsiniz. Şimdi bu çimen kısmından sonra 10 tane kutu ileri atlayacağım. 2 zincir çekerek kapatarak. Şu anda 8 tane ileri ben battım. 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battısına kapadım. 9 oldu. 2 zincir çektim. Bir sonraki tığ battısına kapadım. Şu anda 10 tane oluştu burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Oyamı çevirdim. Bir tane tığ battısını bırakıyorum. Diğerine sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Tekrar düz tarafını çevirdim. Hemen yuvaya kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar oyamın ters tarafını çevirdim ve bu zincirin içine sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Oyamın düz tarafını çevirdim ve yuvaya kapadım. Buraya bir tane sinek kanadı yapmış olduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Oyamı çevirdim ve zincirin içine bir tane sık iğne yaparak kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Oyamın tekrar düz tarafını çevirdim ve dibine kapatıyorum. Bu şekilde iki tane sinek kanadı yaptım.
1 2 zincir çektim. Bir sonraki tığ battısına kapadım. 1 2 zincir, bir sonraki tığ battısına kapadım. Buraya 8 tane ileri devam ediyorum bu şekilde. 3 oldu. 4 5 6 7 ve 8. Çünkü diğer tarafta 10 tane yapmıştık ama 2 tanesinin üzerine geri döndüğümüz için aslında bu tarafta da 8 tane kalmıştı. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar dibine kapatıyorum. Çimen kısmını yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar aynı yuvaya kapatıyorum. Bu şekilde. 1, 2 zincir. Bir sonraki tığ battısına kapadım. 1, 2 zincir. Bir sonraki tığ battısına kapadım. Tekrar 2 zincir. Ve üçüncü tığ battısını da yaptım. Burada 3 tane ileri gelmiş olduk. 1, 2, 3, 4. Evet, 5 tane zincirimi çektim. Tülbentimi çevirdim ve buradaki zincirin içine bir tane sık iğne yaparak kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Oyamın düz tarafını çevirdim. Alttaki pırpırın içine kapadım. İğne oyasında pırpır diyoruz. Burada da pırpır diyerek yapayım. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Tekrar aynı yuvaya kapatıyorum. Evet, birazcık döndü ama. Evet. Bu şekilde iki tane oldu gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar tülbentimin kenarına aynı yuvaya kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir dibine kapatıyorum. 1, 2 zincir. Sıradaki tığ battısına kapadım. 2 zincir. Sıradaki tığ battısına kapadım. Son olarak 2 zincir sıradaki tığ battısına kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir oyamı çevirdim.
Buradaki zincirin içine sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2 tane pırpırımız vardı tepede. Birincinin tepesine kapatıyorum. Bir tanesi boş kalıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Oyamın düz tarafını çevirdim. Bu alttaki pırpıra kapatıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Aynı yere kapatıyorum. Bir alttaki pırpırın içine kapadım. Burada 5 zincir, ortadaki yuvaya kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir, tekrar aynı yuvaya kapadım. Alttaki pırpırın içine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tülbentimin kenarına aynı yuvaya kapadım. Burada son kez 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir dibine kapatarak yaprağımı tamamladım. Çimen kısmını. Evet, 1, 2 zincir. Bir sonraki tığ battısına kapadım. Şimdi devam etmeyeceğim. Burada yine 10 tane 2 zincir çekerek kapatacağım ve çiçek yuvası yapılacak. Bir tane bundan, bir tane de çiçek yuvası yaptık. Anlaşılmıştır herhalde. Şimdi hemen çiçeklerine geçeyim. Öncelikle açık renkteki ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum ve burada sinek kanadı yapmıştık. 10 tane zincir çekerek aşağı inmiştik. İpimi buraya sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar aynı yere kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar dibine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Dibine kapadım. Burada bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Ve hemen diğer sinek kanadına da aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 zincir dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir dibine kapadım.
Tekrar 5 zincir. Dibine kapadım. Bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, diğer rengimi elime aldım. Bir tane zincirimi oluşturuyorum. Ben iplerimi kamera arkasında temizledim. Gördüğünüz gibi. Oyamın ters tarafını çeviriyorum. Bir tane sık iğne yaparak alttaki zincire ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Ortadaki pıtırcığa bir tane sık iğne yaparak kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve diğer tarafından tekrar yeşil kısma sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2 zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim. Hemen zincire bir tane sık iğne yaparak kapatıyorum. 1, 2 zincir, sık iğne ile kapadım. 2 zincir, sık iğne ile kapadım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane 2 zincir çekip sık iğne ile kapadım. Şimdi diğer tarafa bir tane sık iğne yaparak geçiş yaptım. 1, 2 zincir, sık iğne ile kapadım. 1, 2 zincir, sık iğne ile kapadım. Bu şekilde buraya da 10 tane 2 zincir çekip kapatacağım. 4 oldu. 5, 6, 7. Başlangıç ipimi biraz alttan yürüteceğim. 8, 9 ve 10. Son olarak tekrar alttaki yuvaya bir tane sık iğne yaptım. Bir tane de zincir çektim. İpimi kesiyorum burada. Şimdi aynısını diğer tarafa da yapacağım. Zincirimi oluşturdum. Oyamın ters tarafını çevirdim. Hemen zincire bir tane sık iğne yapıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ortadaki pıtırcığa sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Diğer taraftan tekrar alttaki yuvaya sık iğne ile kapadım. 1, 2 zincir, oyamın düz tarafını çevirdim. Hemen zincire bir tane sık iğne, 2 zincir, sık iğne ile kapatıyorum. 2 zincir, sık iğne ile kapatıyorum. Evet, bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen diğer taraftaki zincire bir tane sık iğne ile geçiş yaptım. 2 zincir sık iğne ile kapadım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Son olarak alttaki yeşil yuvaya bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane de zincir ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, ben diğer renkle de bir tane daha çiçeğimi tamamladım. Gördüğünüz gibi modelimin son hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel, zarif bir model oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. İsterseniz oya yaparken de söylemiştim. Arasında bu çimeni kullanmayabilirsiniz. Bu iğne oyasından tığa geçme bir model olduğu için bu şekildeydi. Ben değiştirmek istemedim. Ama sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.